Ben içinizde yaş olarak en büyüğünüzüm. Bunca badireler atlattım. Görmediğim fırıldak, geçmediğim felek çemberi kalmadı. Her şeyi kendimce anladım. Kabul ettiklerim de oldu, isyan ettiklerim de. Bir tek bir şeyin hikmetini çözemedim. Belki aranızda bunu çözenler vardır. Bizim mührümüzle İstanbul'a hükmetmeye namzet her kişi nasıl oluyor da yılını devirmiyor, ölüyor?
Bu Azrail bizim semtimize uğrayamadığı için mi bu sefirlerin adresini ezberlemiş Hüsrev?
Ben Azrail'in işinden anlamam. Belki anlayan vardır.
Hüsrev Ağa tabii kinayeli konuşuyor. Kendisi Azrail'den rahatsız haklı olarak. Ama son kertede İstanbul'da herkes rahatsız olmaya başladı bu beklenmeyen ölümlerden. Açık konuşmak gerekirse büyük baskı altındayım. Herkes ne olup bittiğini öğrenmek istiyor.
Daha açık konuş Nizamettin Bey.
Daha açığı şu. Biz yıllardır hukukla ve hukuksuzlukla ilişkilerimizi belli bir mesafede tutmaya çalışıyoruz. Ancak dün parti kurmak üzere bir noktadayken, bugün yeraltı dünyasına ilişkin sorunların muhatabı olmak açıkçası beni incitiyor.
Bu istemediğimiz bir nokta tabii.
Sayın Karahanlı, eskiden bir suç işleniyordu, biz kılıf bulmaya çalışıyorduk. Şimdi önümüze hem suçlar hem kılıflar koyuluyor. Bu mızrak bu çuvala sığacak diye.
Daha da açık Nizamettin.
Daha açığı Ziya abi, PolatAlemdar adlı kişinin Süleyman Çakır'ın ölümü vesilesiyle bir gecede 6 tane babayı öldürmesi beni rahatsız etti. Bu işin sonu nereye varacak diye düşündürdü.